Değerli takipçiler, şok olacağınız bir video göstereceğiz. Hani diyoruz ya, peteklerinizin adam akıllı ısınabilmesi için petek bağlantılarınızı aşağı aldırın. Aşağı aldırdınız ama hala ısınamıyorsunuz. Biz buraya tüketicinin isteği üzerine kombi bakımı için geldik. Şimdi beraber izleyeceğiz. Bir yerlerde bir şok olabilirsiniz. Ben şok oldum. Şimdi kombimiz kaç bir derecede? Benim memleketim ne, neresi? altmış bir. Şimdi gidelim hemen. Salonumuza gidelim. Salonumuzdaki petek. Bakın antreye bir bakın. Şu lambayı bir yakar mısın abi?
Tabii tabii. Tabii.
Bakın şimdi antreyi yaktık. elli altı, elli altı, elli beş, kırk sekiz, elli altı. Gayet güzel gibi gözüküyor. Şimdi salonumuza bir bakalım. Salonu şuradan itibaren bir geniş açı alabilirsiniz. Vanalar altta ve altta. Şimdi elli dört derece yanmış. elli dört, elli dört, elli dört. Şuraya bir bakalım. elli. Şuraya bir bakalım. otuz altı. Şu köşeye bir bakalım. kırk. Bir sapıtma var. kırk altı. Şu ortaya bir bakalım bir. Şuralara bak. otuz yedi. Şimdi gelin. Bir şey izleteceğim size ama şok olmayın değerli takipçiler.
Şöyle odanın biri yanmıyor.
Diğer bütün odalarımız, abla bir saniye bir videoyu kapatalım, ondan sonra sorularımızı soralım. Oldu mu abla? Senin sormak istediğin soru neydi abla?
Onu söyledim ben.
Ha.
Oraya geldim.
Bakın şimdi değerli takipçiler. Şunu ben az daha şöyle çekeyim. Bir tek buradaki bağlantı alta alınmamış. Bakın şimdi. Ablacığım dur şöyle bir, bir müsaade etme imkanım var mı abla?
Tamam.
Şimdi bakın peteğimiz yanıyor kırk altı. Aşağıya bak. otuz bir, otuz iki. Şuraya bak. elli yedi bakın. Alt sağ köşe elli beş, elli yedi. Yukarıya bak. elli. Çünkü burada giriş burada olmuş. Kaynarlık burada. Hani normalde sayın saygıdeğer mühendisler, mühendisler diyor ya, giriş daima üstte olur ya, kaynar. E şimdi bu girişi kaynar sıcak suyu alta vermiş. E dönüş üstte, kombi tam randımanlı git gel yapamıyor. Sapıtıyor. Yani normalde mühendislere göre, mühendislere göre bana göre bir değil de üst taraf giriş kaynar olması lazım.
Alt taraf çıkış ılık. Şimdi bakalım şu vana acaba ısıyı bir gösteriyor mu? Kaç Ebru? Vana kırk üç. Dur. Ben şöyle bir alayım bir. Buraya bir bakalım. Bura kaç? elli elli bir. Yani burası daha da müthiş kaynar. Şimdi biz tüketicimize diyeceğiz ki kombi bakım için geldik. Şu an kombinizde bir sıkıntı yok. Filtresini de söktüm, baktım temiz. Tesisat benim istediğim gibi bağlantıları alttan giriş alttan çıkış. Diyeceğim ki bir tesisatçı çağıracaksınız. Arızanız düzelir ya da düzelmez. Ama burada bir hata var, gözümüzle gördük. Alt taraf ateş gibi olmaz. Buradaki vanayı, boruyu kestireceğiz şuradan. Buradan kesilecek. Peteğin arkasından gelecek, buraya bağlanacak o vana. Çünkü evdeki bütün tesisat böyle olduğu için, bu da kombiye yakın olduğu için kombi hemen anında sıcak suyu görüp uykuya geçiyor olabilir. E, uykuya geçtiği zaman kombi ne yapar Ebru Usta?
Durur.
Öbür odalar ne olur?
Isınmaz.
Buz gibi olur. Şimdi bakalım hala kaç bir derece? altmış bir derecede yanıyor. Şimdi bir de bir soğuk bir dip odaya gidelim bakalım. Neymiş, ne değilmiş. Abilerimiz de tabii otuz sekiz kırklarda bir yakıyor ama oradaki hatayı biz bulduk. Oradaki hatayı abimiz inşallah düzeltecek. Bura kullanmadığın oda mı abi?
He, oraya yanmıyor.
Açtın mı sen burayı?
Açtıydım ama gel gelmemiş.
Açmamış mı?
Bir saniye.
Kapalı mıymış?
Kalkalım.
Burası zaten yakmıyor. Buraya, buraya yiyecek bir şeyleri koyuyor.
Vallahi ne bileyim.
Yakamıyor.
Şimdi mi açtın abi?
He, şimdi açtım. Açık bilmiyorum artık. İkisi de.
Sola doğru çevirdik abi, dur.
He.
Sen bana bir müsaade et abi.
İstersen öbür odalara bakana kana bunlar ısınsın bura biraz.
Dur bakayım. Yeni yeni gelmeye başladı. kırk bir, kırk dört. Müthiş derecede gelmeye başladı. Alta bak. Alt taraf daha on beş bir derece. Çünkü petek kapalıydı. Şuraya bak. on üç derece. Burası kullanılmayan oda. Bakın on dokuz dereceden direkt otuz, otuz bir, otuz iki diye çıktı. Anında buraya ısıyı dağıtmaya başladı. Benim hepinizden nacizane fikrim, bu videoyu hanginiz izliyorsa izlesin.
Ben izledim.
Petek bağlantılarınızı Allah rızası için alttan giriş, alttan çıkış yaptırın. E usta bizimki hepsi alttan giriş alttan çıkış ama o antredeki bir tane öyle, oradaki böyle asla olmaz.
Abi ben size şöyle bir, bir şey söyleyeyim. Biraz kaba olacak ama yemeği nereden yiyorsun? Ağızdan. Nereden çıkartıyorsun? Belli. Bitti. Giriş, çıkış. Ağızdan yediğin yemek kulaktan, gözden, burundan, oradan, anlatabildim mi? En rahat şekilde tak tak. Bitti. Bu kadar. Başka anlatmanıza, akıl fikir vermenize gerek yok. Şimdi öbür odaya bir bakalım, açık olan bir yere. Orayı açtın mı abi?
Açık burayı da sola doğru açtım.
Soğuk mu abi?
Buz gibi. Ha geldi.
Ha?
Geliyor.
Yeni mi açtın?
Hı hı. Demin açtık ya. Demin açtım ya. Burada altta.
Sen orayı şimdi mi açtın abi?
He, orada yanmıyordu da yeni açtıdır.
Orayı da yeni açtım. Burayı da yeni açtım.
Burada yeni açıldı. Yeni yeni otuz üçe girdik. Gel Ebru. Kombinin başına gidip videomuzu kapatalım.
Banyoya bakmak ister misiniz kızımın odasına?
Günaydın. Kızın odasına da bir bakalım. Burada neler varmış? Peteğimiz var. Bakın burası geldiğimizde açıktı. Alttan giriş, alttan çıkış. Kaç derece? elli derece. Harika. Burası kaç bir derece? kırk dokuz bir derece. Şöyle inelim bir bakalım. Gayet güzel ısı performansı vermeye başlamış. Tamam.
Bir tek o mutfaktan şey değil mi?
O mutfak acilen abi, kanunen acilen değiştirilecek. Ondan sonra kontrole bakacaksın. Bakın hala altmış bir derecede gayet güzel yanıyor değerli takipçiler. Sizden ricam, üstüne basarak tekrar söylüyorum, dilimde tüy bitti. Petek bağlantılarınız çaprazsa direkt vanalar alttan girecek, alttan çıkacak. Herkes şey diyor, ne alakası var canım, ne alakası var? Isınamıyoruz, ısınamıyoruz, ısınamıyoruz diyenleri noter onaylı ısıttığımız videodaki kanallardan belli. Müşterinin parasını aldım ya. Müşteri salak mı? O parayı bana verir mi fark etmese? Parasını da verdi, evini de ısıttık ve arkamızdan giderken de Allah razı olsun, hatta elimize kavununa, karpuzuna, portakalına, cevizine kadar verenler oldu. Niye? Memnuniyetle oluyor. Hani ben illa beni çağırın ben yapayım değil. Bana ne, kime yaptırırsan yaptır. O plastik boruları keserken ütüyü adam akıllı ahlakıyla kullanan, ütüyü ısıtırken boruyu daraltmayan, beyni çalışan bir tane ustayı bul. Tesisatı alt tarafa al. Eğer şu filtren temiz ise, kombinin içindeki üç yollu vanan güzel ise, devir daim motorunda sağlam ise, eğer o ev eşek gibi ısınmazsa benim yüzüme tükür. Ama şu ana kadar da kralı yüzüme tüküremedi. Geçenlerde salağın bir tanesi yazmış.
Gerizekalı diyor, salak diyor, sana uyduk diyor, peteklerin bağlantılarını aşağı aldık diyor, Allah belanı versin senin diyor. İşte iki bin lirada masraf yaptım diyor, hala ısınamıyorum, sen sahtekarsın. E sığır gerizekalı, bağlantıyı aşağı aldırdın. Mal, filtren tıkalıysa, kombinin içinde kendinde arıza varsa, ısınmıyorsa ben müveccim miyim? E bu kadar video çekmişim, hepsini kanıtlı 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 ısıttım da. E sen ısıtamadıysan demek ki mal sensin. Bu kadar da niye e, kötü konuşuyorum? Bana, beni bilmeden, tanımadan, sistemi bilmeden bana ön yargılı af kurduğun için. Af kurmak ne, ne demek hiç duydunuz mu? Bana af kurma, af kurma. Köpekler havlar ya, ancak kuru kuru af kurur. Hoşça kal, mutlu kal.